Arkadaşlar merhaba. Bugün size çok güzel bir haberim var. 6 abone olduk. Brawl Pass çekilişi yapıyorum artık. Yani sizi daha çok sevdiğimi anlarsınız artık. Arkadaşlar. Şartları söylüyorum. Yani az abone olduğu için, takipçi az olduğu için yani kazanma şansınız çok çok yüksek. O yüzden katılın. 2 adet Brawl Pass çekilişi var. Bence kazanırsın. Çekiliş için yapmanız gerekenler arkadaşlar: kanala abone olmak, videoya like atmak, yorumlara katılıyorum yazmak arkadaşlar. Bunları yazdıktan sonra Brawl Pass ben size ulaşıp Brawl Pass'inizi vereceğim. Bu arada daha kolay gelmem için Brawl Stars ID'nizi de yazsanız çok çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.